Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammed Resulillah. Sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme ve mevalah. Hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üstüne olsun inşallah. Tekrar beraberiz inşallah muhterem Müslümanlar. Bugün size Ankebut suresinin kırk beşinci ayetten bahsetmeye çalışacağız. Allahu Teala şöyle ifade ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiye ileyke minel kitab ve akimis salah. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasnaun. Sadakallahu azim. Muhterem Müslümanlar, bu ayet-i kerimenin bir kelimesine takılmaya çalışacağız bugün. Onu anlatmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki Allahu Teala namaz insanı kötülükten, güzel olmayan şeylerden alıkoyar diye burada ifade etmeye çalışıyor. Bizim namazlarımız bizleri kötülüklerden alıkoyabiliyor mu? Bu bizim için önemli bir mesele. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden biliyoruz ki ve anlıyoruz ki namaz dinin direğidir. Yani biz namaz kıldığımız zaman <clears throat> dinimizin direğini ayakta tutmuş oluyoruz. Men ekâmeha fakat ekâmed din ve men terekaha fakat hedeme din. Onu kılan dinin direğini ayakta tutar. Onu kılmayan ise dinini yıkmış olur. Allah sizleri de bizleri de böyle bir olaydan korusun. Muhterem Müslümanlar, bu namazların bizden Allah neyi istiyor ki vermiş? Yani bu namazları neden kılmamızı istiyor? Onun üzerinde durmaya çalışacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Es-salâ beynallahi ve abdihi" diye bir ifade ediyor. Allah'la kul arasındaki bağlantıdır diye ifade ediyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Bağlantıyı sağlam kurabilmek için Mutlaka Allahu Teala ile konuştuğumuz zaman, namaz kıldığımız zaman Kur'an-ı Kerim okuyoruz ya, o anda Allahu Teala ile konuşuyoruz ve bizimle konuşuyor Allahu Teala. Ee, konuştuğumuz şeyleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar ki huşu içerisinde namaz kılabilelim. Fatiha suresini çok kişi bilmiyor manasını, belki sizleri tenzih ediyorum inşallah. Ee, üzerinde biraz duracağız. Elem Tera'dan aşağıya eğer biliyorsak, tabii ki çoğumuz inşallah ezberlemiş. Bu Elem Tera'dan aşağıdaki olan mesela sureleri anlayacağız. Ne olmuş orada? Olayı anlamamız gerekiyor. Ki aklımız o olayı gör gibi yani hareket etsin. Aklımız o anda Allahu Teala ile yani irtibat içerisinde olsun. Eğer ki bizler namazlarımız alıkoymuyorsa bizi günahlardan, bu demektir ki Allahu Teala ile irtibatımız çok zayıftır. Biz irtibatımızı yapmamamız lazım. Günde beş defa kırk rekat namaz kılıyoruz. Beş defa beş vakit namaz kılıyoruz. kırk rekat namaz kılıyoruz. kırk defa Fatiha suresini okuyoruz mesela. Mesela Subhaneke nedir? Ya da Veccehtu nedir? Efendim Ettehiyyat nedir? Bunların üzerinde durmamız gerekiyor. Nerede hangi yanlış bizim namazımızı bozar? Hangi hareket bizim namazımızı tehlikeye götürür? Bunların üzerinde durmamız gerekiyor biraz biraz. Ben şimdi anlatacak olsam bayağı bir zaman alır ama biraz çalışma yapmamız gerekiyor. Çünkü biz Müslümanız. Çünkü biz namaz kılmakla mükellefiz. Allahu Teala ifadesi çok açık. Bismillah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları şüphesiz bana kulluk etsinler diye yarattım. Şimdi kulluk etme hususunda devamlılık sağlayan şey nedir? Namaz kıldığımız zaman namaz hoşumuza gitmesi gerekiyor ki ikinci namaz arkasında hemen çekelim. O Rabbim ya Allah beni şu an yatsı namazını kıldırdı. Bana ya Rabbi ömür ver de sabah namazını kılabilecek durumu yaşayayım diye. Ne zaman olur bu? Ne zaman huşu içerisinde Allah'ın varlığını, birliğini sezerek, anlayarak, hani Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam'ın Cebrail'le konuşmasında ne diyordu? مَا huvel ihsan ya Resulallah diye Cebrail soruyor. Sahabeler de vardı.
El-ihsanu en ta'budallaha keenneke terah. İhsan odur ki Allah'ı görürmüşçesine ibadet etmendir. Fe illem tekun terahu fe innehu yarak. Sen onu görmezsen mutlaka Allah seni görecektir. Muhterem kardeşlerim, yani biz madem bu Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde diyor ki inne salate tenha anil fahşai vel munkar, o zaman ne zaman kötülük yaparız, ne zaman güzel konuşmayız, ne zaman Allah'ın hoşuna gitmeyen bir şey, bir hareket, bir fiiliyat, bir kelime bizden hasıl olursa biraz müracaatımız namazlarımız olsun. Abdestlerimizde dikkat edeceğiz. E, taharetlerimize dikkat edeceğiz. Temizlik anlamında. Bunları güzel yapacağız ki namaza kalktığımız zaman, Allah'ın huzurunda durduğumuz zaman eksiksiz bir şekilde Allahu Teala'nın varlığını, birliğini hissedebilelim. Allahu Teala'nın karşısında durduğumuzda bizim kalbimiz, her şeyimiz, aklımız, her şeyimiz ibadette olsun. Niye? Çünkü Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam lil mer'i min salatihi ma'akale minha. Kişi namazda ne kadar Allahu Teala ile kaç saniye, kaç salise, kaç dakika Allahu Teala ile birlikte olduğumuzu hissedersek o kadar Allahu Teala bize sevap verecek. Rabbimden diliyorum ki hep birlikte böyle bir namazı kılmaya gayret edeceğiz. İbadetlerimizin en azından ilmi halini, ayetlerimizin manalarını inşallah anlamaya, öğrenmeye, yaşamaya, yaşatmaya çalışacağız. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi sizlerin ve bizlerin üstüne olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.